Avrupa Birliği malumunuz iki bin on dokuz yılında bir YeşilMutabakat Manifestosu ilan etti ve dedi ki Avrupa kıtasında iki bin otuz yılı geldiğinde karbon emisyonları yüzde otuz seviyelerinde azaltılacak. iki bin elli yılına gelindiğinde de Avrupa kıtası karbon nötr olacak dedi. Ardından dünyanın gelişmiş ekonomileri Avustralya, Japonya, Hindistan, Çin hepsi iki bin elli iki bin altmış beş döneminde karbon nötr olacaklarını, bu alandaki yol haritalarını ilan etti. Amerika Birleşik Devletleri'nin de aynı yoldan gideceğini düşünüyoruz. Türkiye'ye gelindiğinde, Türkiye'de iki bin on altı yılıydı yanlış hatırlamıyorsam Birleşmiş Milletler'e bir, e, deklarasyonda bulundu ve bin dokuz yüz doksan yılına göre iki bin otuz yılı verilerinin yüzde yirmi bir seviyesinde azaltılacağını, iki bin elli yılına gelindiğinde de Türkiye'de karbon nötr olacağını ilan etti.